Şimdi onlar devretmek üzeredir. Aşağı indin mi?
Yaklaşık iki buçuk yıldan beri burada hem e, vali olarak hem de Büyükşehir Belediye Başkan Vekili olarak çalışmalarımızı hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Özellikle yeşil alanların artırılmasıyla ilgili ciddi bir çalışmamız ve mücadelemiz var. Şu an TOKİ'nin yapmış olduğu üç tane millet bahçesi var. E, bir tanesi Kızıltepe'de, Nusaybin'de ve aynı zamanda e, Midyat'ta birer tane yapıyoruz. E, Kızıltepe'deki yapmış olduğumuz millet bahçesi yüz elli metre, yüz elli dekar civarında büyüklüğünde. E, Nusaybin'deki doksan dokuz dekar büyüklüğünde ve kırk dekar büyüklüğünde ise Midyat'ta yapmaktayız. Aynı zamanda şu an biz Büyükşehir Belediyesi olarak Orman Bakanlığı üzerinden tahsisini almış olduğumuz iki yüz yetmiş dekar alanında bir mesire alanı hızlı bir şekilde yapmaya başladık. Allah kısmet ederse inşallah iki ay içerisinde bitirmeyi düşünüyoruz. Ee, yine bizim Orman Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir, Tarım Orman Bakanlığımızın yapmış olduğu bir yeni bir çalışma var. Türkiye'de ilk defa bir kent ormanı yapılıyor, millet ormanı yapılıyor. Bu da Allah kısmet ederse çok yakın bir zamanda, belki on beş yirmi güne kadar bitecek ve vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Çok rahat bir şekilde kent ormanına gidecekler. Hemen bizim malumunuz e, e, medresenin hemen, Kasım Medresesi hemen altında bir yer. Oranın inşallah kısmet olursa bugün yarın ihalesini yaptık. Alan şey yolunu da düzelttikten sonra asfaltını yapacağız. Vatandaşlarımız çok rahat bir şekilde gidecekler. Orada pikniklerini yapabilecekler. Çocuklarıyla çok rahat bir şekilde eğlenebilecekler. Çok güzel bir vakit geçireceklerine inanıyorum. Amacımız bunu vatandaşımıza buluşturmayı düşünüyoruz. Altyapısını da bitirdik. Üst yapısını da tamamen bitirdik. Çocuklarımız çok rahat bir şekilde gidip orada eğlenebilecekler. Piknik alanlarımız oluşturuldu. Yani çocuklar çok rahat bir şekilde bir gün sabahtan gidip akşama kadar eğlenebilecekleri bir alanlar oluşturuldu. Bu da Mardin'e kazandırmış olduğumuz önemli hizmetlerden bir tanesi yani. İnşallah bundan sonra amacımız da o Mardin'i yemyeşil yapacağız yani. Zaten biz geldikten sonra yaklaşık yüz dekar büyüklüğünde, bir bin dekar büyüklüğünde bir alanı yeşil alana kavuşturmuş olduk ve vatandaşımız bir kısmından yararlanıyor, bir kısmından inşallah kısmet olursa bir iki ay içerisinde tamamından yararlanmış olacak yani.